otuz üç kat. Ee, otuz dördüncü kat. Yine bir kadro deneyebiliriz burada. Lady Kim'i deneyelim. Yine rahibimizi deneyelim. Başka ne koyabiliriz? Deneme amaçlı füzyondaki olan bir kahramanımızı kullanabiliriz. Sadece yem amaçlı. Zaten bu katlar kolay katlar. Muhtemelen herkes de çok rahatlıkla geçiyordur. Yani en düşük, en basit hesaplar bile rahatlıkla geçiyordur. Yani sadece nadirlerine gelseniz buraya rahat rahat geçersiniz. Tabii ben biraz daha hızlı olsun diye farklı kahramanları görmek istedim. otuz beşe geçebiliriz. Başka kim koyabiliriz buradan? Mahzen'i dahil edelim. Mahzen'e kahramanımız çok zaten. Yannika deneyelim. Bunu alalım. Ototsu. Devam edelim. Yani burada amaç olan kırkıncı katı göstermek. Zaten muhtemelen herkes kırkıncı katı geçmiştir. Ama burada maksat geçemeyen belki bazı arkadaşlar olabilir. Onlar da görsün diye birkaç deneme orada yapmak istiyorum. Ve daha basit böyle nadir ya da epiklerle geçmek istiyorum. Önce bilindik bir kadromla geçeceğim. Sonra birkaç farklı bir yöntemle size de göstermek istiyorum.
Hemen hızlıca devam edelim. Kat otuz altı. Dediğim gibi çok kolay yer zaten burası. Kolay katlar olduğu için. Devam edelim. otuz yediye geçtik. otuz yediye geçelim. Buradan birkaç kahraman daha değiştirelim. Yeni birilerini koyalım. Burada bir meleğimizi koyalım. Maksat yeni kahramanları da görmüş olalım. Şöyle yapalım. Sadece epiklerden olsun. Kardinal, kafatası tacı, kahin. Başka ne olabilir? Klasik kadrolardan koyalım. Bir Taurus koyalım ve devam edelim. Her zaman değişiklik iyidir. Belki bilmediğimiz bir şey olabilir. Tabi burada lider e, Turanda. Turanda'nın tabi e, hasarı büyük olduğu için o yüzden genelde çoğunu tek hamlede indirebiliyor. Belki diğerlerine bile gerek kalmaz. Ama maksat onları da görmek istemiştik. Devam edelim aynı kadromuzda. otuz dokuza geçtik galiba. Zaten yüzde doksan Turan'ı tek atışta bitiriyor. Bitti. Son çak. otuz sekizmiş. Şimdi otuz dokuza geçiyoruz. Bunları da kaldırıyorum. Yine tamamen nadir de olabilir belki. Soğuk kalp koyabiliriz. Eczacı, acı sorumlusu. Başka ne koyabiliriz?
Ne yapıyoruz başka? Bir de buradan sen olsun. Atel. Evet. Sıra geldik. Ee, kırkıncı kat. Muhtemelen bu buz örümceğine takılan arkadaşlarımız da olmuştur. Ee, klanımız böyle geçmiş. Tamam. Küresele bakalım. Muhtemelen çoğu kişi iki kişinin geçmiştir. Evet. Zavia ve hmm, Ninja kullanmışlar. <laughs> Hatta bazı kişiler sadece Ninja'na bile geçmişler. Tek kahramanla geçmişler. Zavia Ninja, Zavia Ninja, Zavia Ninja. Peki biz de öyle yapalım. Bir kere Zavia ve Ninja yapalım. Bakalım geçebilecek miyiz? Zavia'mız burada. Ninja'mız da burada. Devam edelim. Bu sefer bir taktiği vardır galiba. Ama biz gene şöyle geçelim. Biz buraya gene full canımızla gitmeye özen gösterelim. Okey. Ninja. Zavia. Yine ninjamız. Burada vurlumu indirebiliriz aslında. Bir daha vur. Evet. Maksat son bölümü full canla gitmek. Evet. Burada otoya bırakıyorum. Muhtemelen oto olarak geçeceklerini düşünüyorum. Zaten kolay bölüm. Tabii herkeste e, Zavia olmayabilir ama herkeste ninja var. Sonuçta zaten bedava dağıtılan bir efsane olduğu için olmayan kimse yok. Bütün yeni başlangıç hesaplara ilave ettiler. Güzel bir şey oldu. Hani oyuna başlangıçta herkes bir efsanene başlasın diye yaptılar. Mantıklı. Ve çok da kullanışlı bir hero. Özellikle Doom Tower'da çok yararlı.
Bir bazı atışları var taramalı gibi. Takır takır atıyor. Ve tabi H P yanı da veriyor. Defans azaltma. Evet. Zavya ve Ninja ile rahatlıkla geçirebiliyormuş. Hatta belki tek kahraman bile geçerdi. Evet, kırkıncı katı geçtik. Ee, bir mor taşımızı aldık ve otuz altı kalıntı çimi parçamızı elde ettik. Peki şöyle yapalım. Peki sizde elinizde ninja olabilir. Yanına nadirlerle nasıl geçebiliriz? Bir de öyle deneme yapalım. Zavyamızı kaldırıyorum. Sadece lider ninja yapacağım. Ee, burada nadirlerimize bakalım. Ki hemen hemen herkeste vardır. Kyle. Olmayan hesap yok. Bir de yanına eczacı. Başka ne yapabiliriz? Hmm. Donmuş ölüm piresi yapabiliriz. Yem olarak. Ki inanıyorum herkeste zaten bundan vardır. Olmayan hesap yoktur tahmin ediyorum. Garanti vardır. Bir tane daha yem atalım araya. Onu da atel olabilir. Böyle bir kadrona deneme yapacağız. Ki zaten ben geçeceğini düşünüyorum. Siz de geçersiniz. Ki bu takım zaten herkeste vardır. E, direkt ot olarak e, bırakacağım. Ot olarak geçeceğini düşünüyorum. Ellemiyorum. Bakalım geçebilecekler mi?
Şifacıyı neden koydum arkadaşlar? Tabii ki de e, burada bizim ninjamız ve diğerlerinin canları az olacaktır. Ki şifacının illaki bir desteği olacaktır. E, zaten desteği de oluyor. En azından ölme, ölmelerini engelleyecektir. Birazdan Kayle'i de belki kaybedebiliriz. Ninja'nın hayatta kalması yeterli bize zaten. Dediğim gibi diğerleri zaten yemdi. Ninja'nın etkisi çok büyük burada. Özellikle zehirleme ve H P yanı e, çok etkili. Tabii Kyle'in de e, zehirlemesi var ama burada kahramanlarımızı ayakta tutan eczacımız. Ben e, şifacı da diyorum ama şifacı, eczacı biz halk arasında çok kullanıyoruz böyle şeyleri. Evet. Demek ki kahramanlarını geçebiliyoruz. Ninja, Kyle, eczacı. Donmuş ölüm peri, perisinin e, belki kalıntıları bile yok gibidir. Çok düşük. Atel'in de belki olmayabilir ki varsa bile zaten bir level yirmi level. Bunları yem olsun diye koyduk araya. Bu kahramanlara siz de geçebilirsiniz. Eğer geçemediyseniz, takıldıysanız. E, neden Ninja'ya koydum? Herkeste olduğu için. E, peki Ninja'mızın da kalıntılarına bakalım. Galiba ustalığı falan kapalıydı ama önce şu odamızı da geçelim. Burada kalıntımız kalmasın. Sadece büyü şampiyonları ve elimizde yeterince şampiyon var. Tabii ki de her zaman gibi hızlı geçmek için Turandalarımızı koyalım. Ee, Lady Kimi, Countess, bir tane cücelerden gene koyalım. Ve devam edelim. Ot olarak geçeceğim. Zaten Turandalar diğerlerine bile sıra gelmeden işi bitir diye düşünüyorum. Evet, son sıradayız.
Evet, maşallah. yirmi sekiz saniye. Karakaylimizden üç parça daha aldık. Yarın ellinci kattayız. Yeni videomuzu devam ederiz. Evet, ninjamız mahzendeymiş. Onu oradan bir çıkartalım. Onu ninjamızı inceleme yapalım.